Merhaba arkadaşlar. Öğretmen atamaları gecikiyor mu yoksa tam tarihinde bu ay içinde açıklanır mı? Çünkü artık aralığın yarısını bitirdik sayılır. Yaklaşık bir iki hafta kaldı aralığın bitmesine. Peki ne olacak durum? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi hemen aktaralım. Öğretmen ataması gecikebilir mi? Yani gecikme ihtimali biraz zor. Yorumlarda görüyorum. Öğretmen adaylarımızdan mesaj geliyor. Hocam gecikir mi, gecikmez mi, açıklanmaz mı diye mesajlar geliyor ama açıklanma ihtimali zor arkadaşlar. Yüksek bir ihtimalle açıklanır. Çünkü hem seçimden dolayı atamaların Şubat'ta yapılması gerekiyor. Hem de bir an önce açıklanıp artık branşların belirlenmesi, mülakatın belirlenmesi olup olmayacağı, bununla birlikte nelerin olup olmayacağı belirleneceğinden dolayı daha doğrusu seçim öncesi atamanın olması gerekiyor. O yüzden yüksek bir ihtimalle herhangi bir gecikme olmayacaktır. Peki şimdi atama açıklaması ne zaman gelir? Ortalama bir hafta içinde artık yüksek bir ihtimalle bekliyoruz. Yani aralığın 30'una 31'ine bırakacaklarını pek zannetmiyoruz atama açıklamasını. Muhtemel bir şekilde artık aralığın son bir haftasından önce açıklanacağını tahmin ediyoruz ve o yüzden de bir hafta, bir buçuk hafta, en geç bir buçuk hafta içinde açıklanabileceğini tahmin ediyoruz öğretmen atamasının ve öğretmen atamasının bütçesinin belirlenmesiyle tabii ki branş dağılımının da yine aynı şekilde açıklanabileceğini düşünüyoruz. Onu da belirteyim sizlere. Önemli gelişmeler bunlar. Sizleri de yine gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki Tosla'dan da yine üye olursanız bu şekilde kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.